Geçmeden önce gençler, bu taraftan kanala abone olup Instagram'ı takip edip videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.
Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i alıyoruz gençler. Şuradan sağdakini alacağım gençler. Brawl Pass artı 5 kademeliği alacağım. Ve bam. Evet gençler, yeni savaşçımız Gale da burada. Şu en baştan böyle ödülleri açmaya başlayalım. Bir yazdı. Sen de çıktı. Oğlum sen de çıktı, videoda sen de çıktı. Sen de çıktı. Sen ciddi misin? Abi sen ciddi misin? Lan videoda sen de çıktı. Allah'ım. Ben abi resmini çekseydim. Konuşamıyorum. Gale çıktı sandım da şu büyük kutumuzu da alalım. O sende güç puanları yağacak şimdi, bak bak bak. Ay pardon, bunu almamız lazım. Büyük kutu. Hadi oğlum 2 yaz. Mega kutu lütfen 2 yaz abi. 2. 1. Neyse abi, Sandy'yi yükseltiyoruz. Kimi alacağım? Tabii ki de Sandy'yi alacağım. Başka kimi alabilirim? Hepsi max. Büyük kutumuzu da alalım. 100 altın. Bu büyük kutu. Abi yayındayız değil mi? Evet. 2 yaz. Adam man. O karakter çıkıyor lan yine. Ha karakter değilmiş. <laughs> Karakter çıkınca da parlıyor ya, şaşırdım. Oğlum ilk bir dakikada bir dakika. Buradan ben Sandy'yi seçerim aga. Şuna bak. Şunun güzelliğine bak abi. Şöyle de bir çekelim. Gençler bu arada yıldız puanları bitmek üzere şeyleri. Ay, çık çık hayır. Şeyi de alacağız. Karanlık Mecha Crow'u da alacağız abi. Bu videoyu ben önceden çektim aslında. Duruyordu. Yüklerim bir ara. Tamam. Bu arada Leon'u da maxlamış olduk. Bu da güzel bir şey. Alttaki ödülleri almayacağım. Gale'ı alalım önce. Ve abi Gale'ı şu an alıyoruz abi. Ve Gale artık bizlerle. Bunu da bir resmini alırım. Yeni rozet. Büyük kutu. Gale ve Sandy.
Güzel, bunları da maxlayacağız gibi. Hadi mega kutu 3 yaz. Hadi oğlum. 3 yaz. Allah'ını seviyorsan 3 yaz. 4 yazdı. 2 şey verdi. 2 tane şey verdi. Sen de Gale. Allah'ım lütfen karakter olsun. Ayı pençesi güzeldir. Karakter lütfen karakter. Dalga mı geçiyorsun ya? Neyse, aksesuarları da tamamlamış olduk böylece. 100 altın. 3 yaz. 3 3 3 3 3 3 3. 2. Spike çıktı. <laughs> Tek videoda bütün efsoları tamamladık. Tek videoda. Abi ciddi misin? Pardon gençler, bayağı bağırdım. Abi <laughs> bütün efsoları tamamladık lan. Sen ciddi misin? Lan sadece Mr. P ile Sprout kaldı. Bu nasıl bir video? Şimdi bunları yükseltmeye başlayalım gençler. 2 seviye, 3 seviye, 4, şu an 5 pardon. 6, 7, 8. Bu 8 level oldu. Yuh. Gale'ı da basalım. 3. 3, 3 oldu neyse. Abi Spike geldi. Leon'un yıldız gücü geldi. Gale geldi. Sandy geldi. Yani <sighs> bu arada gençler bu efsanelerle videolar gelecek. Spike'la da videolar gelir. Önce bir Gale'ı seçelim. Bir de şansıma bakmak istiyorum şuradan. Bir taşım var aga, bir taşım var. Oğlum olsun, bir taşım olsun. Efsanevi savaşçı şansım 0. Hepsi var çünkü. Gizemli 26-15. Abi sen ciddi misin ya? Neyse gençler, şimdi Gale'la hesaplaşmaya girelim. Şöyle bir kez hesaplaşmada denemek istiyorum. Ve girdik Gale'la. Vay be reis. Bu mağara arasında da pek bu gitmez ama. Ölsene kardeşim. Öleceğim, ben öleceğim. Bunu oynaması biraz zor ya. Ya en azından bana öyle geldi. Bunların hepsi vurmuyor ki. Git bakayım. Abi çok iyi ya. Ben şunu alayım gideyim. Kardeşim bırak peşimi. Botsun biliyorum zaten, gerek yok. Bak 1600 vuruyor en yüksek galiba.
Öf. Bul ne yaptın koçum ya. Bay bay. Abi enerjiyi niye aldım? Ben alacaktım onu. Şimdi ultiyi patlatır bu bana. Git buradan. Hey, aa yanlışlıkla kutuya attım. Aga be. Üçüncüyüz neyse. Ağır öyle şeyler. <laughs> Abi çok havalı ya. İlk kromatik savaşçım abi. Yine bir tekrar oyna diyeceğim. Bundan sonra da gençler bir savaş topu atarız. Abi bütün efsoları tamamladım. Yok böyle bir şey. Tek videoda bütün efsoları tamamladık. Şimdi bunu en çok nasıl denk getirebilirim? Şöyle mi? Yo böyle 800 vuruyor. Ben çözeceğim bunu. Çözeceğim yakında. Hayır geniş vuruyor. Bunu anladım. Ama neye göre çok vuruyor? Neye göre az vuruyor? Git buradan. Lan git. Da buradan. Keskin nişancı olarak yok, bu destek olarak geçiyor. Git. El Primo öldürsün seni. Öldür. Öldür El Primo. Öldürsen oğlum. Ya bana niye saldırıyor? Vurma sakın vurma. O adam. Bot büyük ihtimalle ya. Bot gibi oynuyor. Baba bak Mr. P falan diyor. Çok havalı bir karakter ya. Ben bunu çok sevdim. Bak gel gel seni gaza iteyim gel. Gel bir gel ya. Bir gel ya. Bir gel. Bir konuşalım bir gel. Gel şöyle arkama doğru bir yere geçer misin? Gel buradan. Oha 11 enerji yapmış. Ne yaptın reis? Ben bunu alır mıyım? Adam bana vurmazsa alırım. Git buradan. <laughs> Ben seni alacağım. <laughs> Abi 11 enerji zaten alamazdık. 2 rütbe. Ben bunları bir 20-25 yaparım aga. Hep böyle diyorum da yapamıyorum ki. En fazla 24. 120 daha kazandırmışız. Görevler vardı. Görevleri yapmaya çalışalım. Savaş topu 180.000 puan hasar ver. Değil mi? Evet. Bir galeyle gale gale. Galeyle oynayalım abi. Gale kale. İyi ki artı 5 kademeli almışım ha.
İlerleyince mesela en başta gençler böyle 1-2 ilerleyince artı 10 kademe veriyor. Ama böyle bayağı ilerleyince böyle artı 5, artı 6 falan veriyor. Bak burada, bak burada. Korvo. Baba atar. Baba affetmez. Hadi bakayım. Boom. 45 canı var onun da, yazık ya. Trickshot atardım da. Keşke trickshot atsaydım. Bu gençler genellikle takım oyunlarında işe yarıyor Gale. Yani kullanırsanız takım oyunlarında kullanın. Savaş topunda falan bayağı iş yapıyor. Şuradan profil şey yapalım, bir süreliğine Gale yapalım. Yazalım şuraya da. Efsoları tamamladım. Tek videoda. Abi ilk dakikadan çıkar mı ya? İlk dakikadan ya. Bir daha savaş topu gireceğim. Şu görevleri de bitirelim. Belki Gale'ın şeyini de alırız. Tüccar Gale. 60'a kadar gelirsem. Abi donma işte ya. Fefo Cives. Ne yapıyorsun oğlum? Kafam mı güzel reis? Bir de arkaya geçilmiyor ya, bu kötü bence. Attı. Aa. Tam ulti attım da attı. Hadi BB. <laughs> Tam istediğim aksesuarlar çıktı. Aslında bir tanesi istediğimde Hiper ayının şeyi. Hiper ayıyla çok güzel gidiyor. O Anita'nın aksesuarı. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Şuradan bir trick shot. Bam. Hadi bakalım. Bir daha trick shot. Olmadı. <laughs> Neyse. Böyle orantılı bir şekilde kaçarsanız vuramıyorlar. Adam attı.
Mr. P is gonna be so happy. Happy happy. Yok abi, onları niye diğer videoya ayırayım ki? Biraz da onlarla oynayalım. Sandy. Aga seni hiç sevmiyorum. Yeminle hiç sevmiyorum seni. Ama yani efsanevi sonuçta yani. Yani bir video <laughs> bir cümlede en az 50 kere yani demek. Saçmalıyorum. Like at. <laughs> Like atmayı unutma, saçmalıyorum. O mermi şey dolma şeyi çok güzel. Böyle ileri geri gidiyor ya. Benim ultim doldu reis. Abi dalga mı geçiyorsun? Bir de şey enerjileri çok zor doluyor ya. Flash. Adam tam ben ha. Hep uyuyor. <laughs> Başka bir şey yapmıyor reis. Babada Sandy var. Hadi bakayım. 1xBet. Bu şey değil mi ya? Bahis şirketi değil mi? Baba yıldız oyuncu. Hadi bakayım. 8. Altınım da bitti. Bir turda bununla oynadık. Bir turda Spike'la oynayalım. Ben şu an 17.000 kupayım. Yani 17.000 kupa oldum. Bir 18.000 olurum herhalde. Aa, ha, canlar bug'a girdi değil mi? Spike'la çok iyi oynarım gençler. Biliyorsunuz zaten. Yani sayılır. Şu an bir rütbe olduğu için bayağı iyi oynarım herhalde. Al şunu git gol at. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Git buradan. Shelly. Oradan da vurma yani. Poco. Ne yapıyorsun Poco? Poco ne yaptın Poco? Aslında şu an gol atmak benim şeyim değil yani. Gol. Demiştim. Gol atmayıp hasar vermek daha mantıklı şu an. Heh, gel gel hadi. Hadi yiyorsa gel.
Katliam. Hadi bakayım. Üçünü de ben öldürdüm. Hepiniz de ortadan gelmeyin aga, yani biraz beyin yani. Lütfen. Bu arada kaçtayız biz? 33'te miyiz? Evet. Bak yeni rozet falan var. Maga kutular var. Maga kutular. En sonunda da bu arkadaş var. Yani. Gale erken çıksaydı daha güzel olabilirdi. Bak bu 400 jetonu 500 jetona çıkarmışlar. Vay be. Şuradaki Spike'ın şeyini de bir daha göstereyim. Bak şurada. <laughs> Evet gençler, bu videoda yeni karakterler çıkarmış olduk hem ilk dakikadan hem de. Spike, Sandy ve Gale. Bir tane yıldız gücü çıkardık. Ondan sonra başka ne çıkardık? Nita'nın şeyi, Piper'ın aksesuarını çıkardık. Bir de benim Nitam nerede Nitam? Bir de bunun şeyini çıkardık. Tamamıyla max olup max oldu Nita'da. Nita ile bitireceğim. Evet gençler, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sol üstte görüyorsunuz şu an. Kendinize iyi bakın. Bye bye.